Hepinize selam gençler. Bugün ÖSYM tarzı yeni nesil 3 geometri sorusunu sizler için çözeceğim arkadaşlar. İsterseniz ilk soruyla başlayalım. Şekil 1'deki binanın boyu L noktasında yere dik konumda bulunan aydınlatma direğinin binaya olan uzaklığına eşittir. Zaten burada göstermiş gördüğünüz gibi. Şiddetli bir fırtınada direk binaya doğru eğilirken şurada ikinci şekilde göstermiş. K noktasından bükülüp şekil 2'deki gibi direğin ucu T noktasında binaya dayanarak sabitlenmiştir demiş bize. KL uzunluğunu 10 metre olarak vermiş. TK uzunluğunu 5 kök 2 olarak vermiş ve TKL açısını 135 olarak vermiş ve bize binanın boyu kaç metredir diye soruyor gençler. Binanın boyu derken şurayı yani kastediyor. Gördüğünüz gibi TL şuraya O noktası dersem eğer O noktası ve O ile L noktası birbirine eşit uzaklıkta arkadaşlar. Şimdi şuradaki 5 kök 2'yi kullanmam için şurayı şöyle uzatıyorum ve 90 dereceye tamamlıyorum şurayı arkadaşlar. Burayı 90 derece yaparken şu 135'ten geriye 45 kalır ve 45 45 90 formunu burada yakalamış oldum arkadaşlar. 90'ın karşısı 5 kök 2 ise 45'in karşısı 5 ve 45'in karşısı 5 olur arkadaşlar. Bu formu uyguladıktan sonra şuradaki eşitliği kullanmak için şöyle bir T'den L'ye çizgi çiziyorum. Ve şurası 90 olduğuna göre buraya 45 derece, buraya 45 derece kalıyor arkadaşlar. Ve ondan sonra şu TL uzunluğu yani TOL üçgeninin hipotenüsünü bulursam eğer binanın boyunu çok rahat bulabilirim. Ve onu da nereden bulacağız? Gördüğünüz gibi şuradaki diklik formunu kullanacağız. Şurası 15, burası 5. 15'in karesi arkadaşlar kaç eder? Hemen hesaplayalım. 15 çarpı 15 225 eder. 25 daha eklersek 250 eder arkadaşlar. Yani burası kök 250 olmuş oldu. Hatırlayacağınız üzere 45'in karşısı A, 45'in karşısı A ise 90'ın karşısı kök 2 katıdır. Hangi sayının kök 2 katı 250'dir? 2'ye bölersek yani kök 125'e kök 125 olmuş olur arkadaşlar. Ben kök 125 dediğim sayıyı 5 çarpı 25 olarak yazarsam benim cevabım 5 kök 5 olacaktır arkadaşlar. Ve binamın boyu da 5 kök 5, 5 kök 5 kök 250 olarak bulunacaktır. Yani binanın boyu B seçeneği 5 kök 5 olmuş oldu arkadaşlar. İsterseniz ikinci yeni nesil sorumuza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, geldik ikinci geometri sorumuza. Ağaçlarla ilgili bir resim vermiş. Şekil 1'de 40 metre boyundaki üst kısmı kuruyan yere dik konumda bir ağaç verilmiştir. Bu ağaç yerden 15 metre yükseklikte bir yerden kesilmiştir. Şekil 2'yi vermiş bize ve şekil 2'de kesilen kısmın düşme anında ağacın ucu olan K noktasının zemine uzaklığı 8 metredir. Ağacın ucu zemine çarpma anında K üssü noktasındadır ve K ile K üssü noktasının arasındaki uzunluğu kaç metre olduğunu soruyor arkadaşlar. Şimdi burada metni, yani yukarıdaki paragrafı okuyarak değerlendireceğiz. Bu ağaç yerden 15 metre yükseklikten kesildiyse ben şu uzunluğun 15 metre olduğunu biliyorum. Ve şöyle bir çizim yapmak istiyorum. Bu ikinci şeklimiz arkadaşlar bizim. Ağaç ikinci şeklimizde buraya çarpıyor ve burası K üstü noktası oluyor. Arkadaşlar ben 15 metre yükseklikten kestiysem bu ağacı, ağacın toplam uzunluğu da 40 metre olduğuna göre 40 eksi 15'ten buranın 25 olduğunu bulabilirim ve bu diklikten yararlanarak 15, 20, 25 üçgenini oluşturabilirim. Yani şurası 20 metreymiş arkadaşlar. İkinci, yani birinci şekle gelecek olursam, birinci şekilde de ağacın boyu değişmeyeceğine göre şurası 25 metre olacaktır. Ve bu sefer şöyle bir dik inersem arkadaşlar, burası 8 olduğuna göre burası da 8 olacaktır. Ve 15 eksi 8'den şu uzunluk 7 olacaktır arkadaşlar. Buradaki diklik formunu kullanacak olursam ise 7, 24, 25 üçgeni oluşur. Yani burası 24 birimdir diyebilirim. Burası 24 birim. Burası 20 birim. Yani şuraya 4 birim kaldı arkadaşlar. Bizden K ile K üstü noktasının uzunluğunu kaç metre olduğunu soruyor. Biz bu noktaları birleştirirsek ve burası da 90 derece olduğuna göre yani 8'in karesi artı 4'ün karesi eşittir x'in karesinden 64 artı 16 kök 80 olur. X kare kök 80'e eşittir. X kare eşittir kök 80 ise arkadaşlar bizim x değerimiz 4 kök 5 olarak bulunur ve cevabımız D seçeneğine düşmüş oldu. Gençler gördüğünüz gibi yeni nesil sorularda neredeyse zaten hepsinde bu formu kullanıyoruz. İlk önce mesela burada oluyor ağaç, sonra geliyor K üssü noktasına düşünüyor. Bunların arasındaki farkı soruyor. Burada genelde zaten dik üçgen formlarını kullanarak çözdüğümüz sorular karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Üçüncü soruya geçiş yapalım isterseniz.
Bir yeni nesil sorumuz daha var 3. soruda, onu da çözelim. Evet arkadaşlar, geldik 3. yeni nesil sorumuza. Doğrusal bir yol üzerinde 8 ve 12 birim yüksekliğindeki iki lamba direği ve bu direklerin arasında bulunan 3 birim yüksekliğindeki bir duvar şekildeki gibi gösterilmiş. Zaten her şeyi yazmış. Şöyle alta alayım daha iyi görelim. Direkler üzerindeki lambaların duvarın her iki tarafında oluşturacağı gölge boyları için çıkan ışık açıları 45 derece ve 60 derecedir diyor. Buna göre direkler arasındaki uzaklık kaç birimdir diye sormuş bize. Arkadaşlar burası 60 derece ise ben şuranın 30 derece olduğunu biliyorum ve burası da dik üçgen olduğu için şuraya da 60 derece yazabilirim. Burası 45 derece olduğuna göre şuranın 45 derece olduğunu biliyorum ve 90'lık formdan buraya da 45 derece yazabilirim arkadaşlar. Şimdi burada şu 3 gözükmüyor bu arada. Şöyle sileyim şurayı. Şurasının 60 olduğunu şöyle şuraya yazayım. 30'un karşısı 3 ise arkadaşlar 60'ın karşısı 3 kök 3'tür hatırlayacağınız üzere. 45'in karşısı 3, 45'in karşısı 3 olmak zorundadır arkadaşlar. Şimdi büyük üçgene gelecek olursak 30'un karşısı burada 8 ise 60'ın karşısının 8 kök 3 olması gerekiyor. Yani şu uzunluğun 8 kök 3 olması gerekiyor. Bu uzunluğun 8 kök 3 olması için ben şuraya 5 kök 3 eksi 3 yazarsam göreceğiniz gibi 3'ler birbirini götürür ve 5 kök 3 artı 3 kök 3'ten 8 kök 3'ü sağlamış oldum arkadaşlar. Soldaki üçgene geçersek şu büyük üçgene bakıyoruz. Büyük üçgende 45'in karşısı 12 ise 45'in karşısı da 12 olmak zorundadır ve şuranın 12 olması için arkadaşlar 9 eksi 3 kök 3 yazarsam gördüğünüz gibi 3 kök 3'ler birbirini götürür ve 9 artı 3'ten 12'yi buluruz arkadaşlar. Bize ne diyor? Direkler arasındaki uzaklık kaç birimdir? Her yeri bulduk. Sıra geldi toplamaya. 9 eksi 3 kök 3 ile 3 kök 3'ü birbirini sadeleştirelim. Yani götürelim. 3 ile de 3'ü götürelim. Ve geriye ne kalır? 5 kök 3 kaldı ve 9 kaldı. Yani benim iki direğimin arasındaki uzaklık 5 kök 3 artı 9 birimdir diyoruz. 9 artı 5 kök 3 olarak yazmış. Cevabım D seçeneğine düşmüş oldu gençler. Böylelikle geometride 3 yeni nesil sorunun çözümünü hep beraber yaptık arkadaşlar. Bu 3 yeni nesil sorudan bir çıkarım yapmamız gerekiyor. O çıkarım nedir? Dik üçgen kullanılmadan soruların çoğunu çözemeyiz arkadaşlar. Yani özel üçgenler olsun, 30 60 90'lar olsun, 45 45 90'lar olsun, 30 120 30'lar olsun. Bu üçgenleri bilmemiz şarttır arkadaşlar. Bu üçgenleri bildiğimiz takdirde tüm yeni nesil soruları rahat bir şekilde çözebiliriz ve tabii ki de açı kenar bağıntılarını kesinlikle bilmemiz gerekiyor gençler. Bu videonun da burada sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.